Şimdi Ukrayna'ya gidebilir, öyle mi? Ne haberi bu? Görelim. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Ukrayna'da görevlendirilecek görev gücünde Fransız, İngiliz ve Türk askerlerinin yer alacağını söyledi. Anlaşmanın Ruslar için kabul edilebilir olmasının Ukraynalılar ve Avrupalılar için de kabul edilebilir olduğu anlamına gelmediğini belirten Macron, kimse Ukrayna'ya hangi topraklardan vazgeçmesi gerektiğini söyleyemez. Bu planın tartışılması, müzakere edilmesi ve iyileştirilmesi gereken yönleri var dedi. Macron'dan Türk askeri açıklaması. Yani Fransa askeri, İngiliz askeri, Türk askeri orada olabilir. Yani yer alacağı emin yani. Macron bundan emin. Fakat diyor ki bir kesim Ukrayna'ya şunu diyor. Zelenski'ye bunu diyor ki bu Zelenski de Avrupalı liderlerle görüşmesinde belli ki bunu söylemiş. Şunu diyorlar. Ben bunu Trump'ın dediğini düşünüyorum. Yani e, Rusya girdiği yerlerden çıkmaz. Bunun için mücadele edip artık e, kendinizi e, hırpalamayın. Siz onun girdiği yerden, sizin bulunduğunuz yeri siz korumaya bakın. Onun girdiği yerlerde de biz işte bir askeri güç oluşturalım. Onların içerisinde Ruslar da olabilir. Onlar da olsun. Ve böyle bir tampon bölge oluşturalım. Ve Zelenski'nin de bunun kabul etmesi yani bekleniyor. Zelenski kabul ediyor mu bilmiyorum ama diyor ki e, kimse Macron Ukrayna'ya hangi topraklardan vazgeçmesi gerektiğini söyleyemez. Yani birileri vazgeçme, şu topraklardan vazgeç dedi. Macron da buna karşı çıkıyor. Ee, söyleyen bu planın tartışılması, müzakere edilmesi ve iyileştirilmesi gereken yönleri var demiş. Ee, Trump'ın sunduğu plandan bahsediyor. Bilmiyorum, cephe hatlarının arkasında kalan Kiev ve Odessa gibi bölgelerde de asker bulunacağını ifade etmiş. Göreceğiz. Göreceğiz. Ukrayna ve Rusya savaşı ile ilgili olarak hangi gelişmeler olacak? Önümüzdeki günler bize bunu gösterecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.